Yemekler pişiyor, akrabalar bir araya geliyor. Görüntüler Malatya'nın Doğanşehir ilçesinde 7 yıldır devam eden aile toplantısından.
Üzdüysek, kırdıysak hakkınızı helal edin. Gelen ve gelmeyen bütün akrabalarımıza teşekkür ediyoruz. Umarım gelmeyenler de bir sonrakinde yeniden gelirler, yeniden katılırlar.
Doğanşehirli vatandaşlar Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir geleneği yaşatıyor. Gelenekselleşen aile toplantıları yurt içi ve yurt dışından gelen ve birbirlerini tanımayan insanların kaynaşmasını sağlıyor.
Düğün kurduk çırmıhtı da, kirvem halayın başında, mızrap telde tel mızrapta, şen olasa şen ol le Malatya. Mızrap telde tel mızrapta, şen olasa şen ol le Malatya. Ah le Malatya, ah le Malatya.
Severek sevdirmeye, söverek uzaklaştırmaya çalışmayalım, severek sevdirmeye çalışalım. Biz akrabayız, ister bugün yan yana olalım, ister bir adım ötede olalım. Ama o akrabalık bağlarını Allah koyduğu için bizim kaldırma lüksümüz yok. Akrabayı, anneyi, babayı, kardeşi, amcayı, dayıyı seçme gibi bir hakkı Allah insanlara vermemiş. Onun için biz kimsenin kusur arama memuru değiliz. Arkadaşımızın, komşumuzun, akrabamızın kusurlarını aramak için bir görevimiz yok. Onları yargılamak gibi bir hakkımız da yok. Gelen gelmeyen herkesten, gerçekten herkese teşekkür ediyorum.
Doğanşehir Eski Milli Eğitim Müdürü Dursun Ergen önderliğinde 7 yıl önce başlatılan etkinliklerde Topallar ailesi bir araya geliyor. İlçenin mesire alanlarında sabah başlayan etkinliklere yaklaşık 300 kişi katılıyor. Yurt içi ve yurt dışından vatandaşların da geldiği programda aile üyeleri birbirleriyle tanışıyor.
Evet, seçim bitti. Yeni ev sahibimiz Nebi Ergen, hayırlı olsun.
Kur'an-ı Kerim okunan yemekli toplantı dayanışma ortamının artmasına katkı sağlıyor.
Şen ol le Malatya, över cümle alem över, şen olasa şen ol le Malatya. Ah le Malatya, ah le Malatya, şen olasa şen ol le Malatya. Ah le Malatya, ah le Malatya, şen olasa Şen ol le Malatya. Ah le Malatya, le Malatya, şen olasa şen ol le Malatya. Ah le Malatya, ah le Malatya, şen olasa şen ol.